Uzun bir yıllık izinden sonra tekrar Dubai'deyiz. Bugün arkadaşlar yıllık izin bitti ve bu ayın tamamında ben nöbetçiyim. Akşam havalimanına doğru gidiyoruz. Bakalım bu video nerede bitecek hiç bilmiyorum. Amerika'ya mı gidiyoruz? Çin'e mi gidiyoruz? Rusya'ya mı gidiyoruz? Videonun sonunda göreceğiz. Şöyle yemeğimi yiyeyim. Mükemmel makarnamı. Biraz tereyağı koyacağım. <laughs> Şimdi şuradan şu valizleri bir dolduralım bakalım. Valizleri hazırlayasıya kadar arkadaşlar neredeyse güneş battı. Uçuşta kullandığım bütün ekipmanları koydum. Yeleğimi koydum, eldivenimi koydum. Evraklarımı koydum. Ayakkabı, sileceği, boyası onları koydum. Ondan sonra yedek üniformamı koydum. Yedek üniformanın altında burada ince bir ceket var. Onun altına giyebilirim diye böyle bir süeter aldım. İç çamaşırlar var, çantam var. Her duruma karşı Afrika falan çıkabilir diye yanıma böyle bir yulaf aldım. Hem berem var. Onun yanında hem de şapkam var. Hem yazlık hem kışlık koymaya çalıştım ama mont koyarsam, yani böyle kalın bir ceket koyarsam valiz dolacak diye onu koymadım. Bir de ince bir ayakkabı koydum, yani standart baharlık. Artık bakalım neresi denk gelirse. Şimdi şu sakalı bir keselim artık. Sakal biraz uzun olunca kesmesi bayağı uzun sürdü. Şöyle biraz da bıyık bıraktık. Az da bıyıkla gezelim artık. Bu kadar hazırlandık ya. <laughs> Ulan bir de uçuş çıkmazsa var ya. <laughs> Neyse artık. Kısa da olsa versin bir şeyler ya. Şöyle arkadaşlar, sistem şu şekilde çalışıyor. Siz havalimanına gidip bekliyorsunuz. O dönemde eğer böyle trafikte kalan olursa, işte evraklarını unutan olursa veya hastalanan olursa, acil bir şey çıkarsa onun yerine siz dolduruyorsunuz. Sizin gibi mesela diyelim 20 kişi bekliyor orada. Öyle bir acil ihtiyaç olursa siz direkt uçağa atlıyorsunuz. Göreve gidiyorsunuz. En sonunda Japonya şeyi kalmış üstünde. Hadi bakalım. Çok heyecanlı. Acaba nereye gideceğiz? <laughs> Otobüsümüz geldi. Gidiyoruz. Arkadaşlar öyle bir trafik vardı ki 6 şerit yol yapmışlar ama bir saat boyunca trafikte geldim. Yani normalde 25 dakikada geldim yolu, bir saatte geldim. Şimdi gidip biraz oturalım bakalım uçuş gelecek mi? Çok heyecanlı. Arkadaşlar şu an bir saat geçti. Herhangi bir hareket yok. Uçuş çıktı. Uçuş çıktı. Gidiyoruz. Arkadaşlar tam 3 saat oldu diye update yapacaktım. Çat diye uçuş geldi şu an. Kuveyt'e gidiyorum. Çok yakın. 1,5 saat git gel. Sabah 6'da geri geleceğim. Saat şu an 11 oldu. Hemen bir gidip geleyim. Amerika beklerken Kuveyt geldi ya. Arkadaşlar tekrar Dubai'de evdeyiz. <laughs> Aradan bir 10 saat falan geçti. Ben bir Kuveyt'e gittim geldim. Kısa bir uçuş. Fakat tabii ki git gel olduğu için, yatı olmadığı için bir şey çekemedim. Ama ben bu videoyu burada bitirmeyeceğim. Bu ay zaten sürekli yedekteyiz, nöbetteyiz. Gittiğim ilk yatıdan bu videoyu devam ettireceğim onun için. Şimdi kapıyorum ama belki yarın, belki yarından sonra, belki 3 gün sonra tekrar görüşeceğiz. Hadi bakalım, acaba nereye gideceğiz?
Arkadaşlar, Kuveyt uçuşunun ertesi gününden Dubai'den selamlar. Bana bugün izin verdiler, onun için çıktım böyle biraz araba pazarı gezeceğim. Biraz ikinci el araba bakacağım. İzin verdiler deyince de sanki yurtta kalıyormuş gibi oldu. Size sistemi şu şekilde bir açıklayayım. Ben bu ay full nöbetçiyim. Yani bu ayın ben 30 gün boyunca nöbetçiyim. Ama bu nöbetlerin hepsini ev nöbeti gibi düşünebilirsiniz. Yani ben gün boyu evdeyim. Bir gün öncesinin akşamında diyorlar ki mesela yarın havalimanında nöbetim var. Gidiyorum havalimanında nöbet tutuyorum. Veya bir gün önceden diyorlar yarın izinlisin. Bugün izinliyim mesela. Veya bir gün önceden yarın uçuşum var da diyebiliyorlar. Yani havalimanı nöbeti olmadan direkt size uçuş da verebilir. Onun için bugün izinliyiz ama yarın ne olacak bilmiyorum. Mesela yarın ne olacağını gene bugün akşam 6'da öğreneceğim. Şöyle bugün biraz geziyoruz. Bir de videoda evde başlıyorum, uzun kollu giyiyorum ama dışarı çıkıyorum bu sefer kısa kollu giyiyorum. <laughs> Bu da arkadaşlar Dubai'de Kasım ayı fakat hala 30 derece olduğu için şöyle bakın, insanlar gene kısa kollu giyiyor. Ama ben evde klimayı sürekli 22 derece tuttuğum için, çünkü klimayı açık bırakmazsanız böcek oluyor, bir şey oluyor, kıyafetleriniz rutubetleniyor, böyle yeşil yeşil oluyor. Onun için klimayı sürekli açık bırakıyorsunuz. Gidelim biraz araba fiyatlarına bakalım. Arabaları buldum arkadaşlar. Tamam, kötü şakaydı. Dubai böyle işte, yürürken bir anda kaldırım bitiyor. <laughs> Her şey arabalar için var ya. <laughs> Ve kaldırıma tekrar bağlanıyoruz. Şimdi böyle bir MG diye Çin markası var. Burada bayağı tutuluyor işte, Çinlerin iyi arabası gibi. Bir girip fiyatlara bakacağız. Şuradaki beyaz araba bulduğumuz buradaki şu an en ucuz araba. Şurada fiyatı yazıyor. Türkiye fiyatıyla 500.000 TL falan geliyor işte. 1.5 motor, hatchback, neymiş bu? Petrol. Ha, bu benzinli. Şöyle bir içine de bakalım. Bayağı şey gibi ya. İşte B class, hatchback küçük araba gibi. Ha, buranın fiyatıyla 45.000 dirhem. Ayda 7.000 TL, 7.000 TL alabiliyorsunuz. Otomatik vites zaten bu Dubai'deki bütün arabalar otomatik vites. Yani gıcır gıcır sıfır araba. 6 yıl garantisi varmış. Ayda 7000 TL ile hiçbir şey yani. 6 yıl garanti, bir de kaç bin kilometre diyordu? 200 bin kilometre garanti diyor. Valla ben arabadan hiç anlamıyorum onun için. Bence güzel. Hissi missi güzel yani. Yani sıfır fiyatı gayet uygun ama ben sıfır almayı düşünmüyorum. Çünkü Dubai'de sıfır araba, araba özellikle çok değer kaybeden bir şey. Yani Türkiye'deki gibi değerini korumuyor. Çünkü herkes bu arabayı çamaşır makinesi gibi kullanıyor yani. İşte binecek, gidecek, kullanacak o şekilde. Onun için mesela sıfır alacağınız bir arabayla 5 yaşında alacağınız bir araba arasında belki %60 kadar fiyat fark ediyor. Yani çok deli fiyat fark ediyor. Ben de ikinci el alıp işte 1-2 sene kullanıp satarım diye düşünüyorum onun için. Türkiye'ye son zamanda gelen bu Royal Enfield'lardan bulduk arkadaşlar.
Bu da 250 bin lira falanmış. Yani 23 bin dirhem, 24 bin dirhem. Şu var mesela. Bu da 230 bin lira falan. Ya arkadaşlar ben bu videoyu böyle çok arabalarla geçirmeyeceğim. Bu vlog biraz daha böyle nöbet vlogu, günlük hayat vlogu, nereye gideceğiz vlogu. <laughs> Onun için arabaya özel bir video, nasıl aldım, nasıl alıyorum, alma macerası gibi bir şeyler çekmeyi düşünüyorum daha sonra istiyorsanız. Arkadaşlar bu araba kısmını bu videoda çok uzun tutmayacağım. Zaten arabadan anladığım yok. Onun için şimdilik kapatıyorum. Fakat ilk gelen uçuştan sonra video tekrar bağlanacağız. Bakalım neresi çıkacak. Ya bu videonun hali ne olacak böyle? Aradan 3 gün geçti. Hala uçuş yok. <laughs> Yani aslında şikayetçi değilim. Dinleniyorum. Ama ay sonu araba alacağız diyoruz. Maaş gelmeyecek. Uçmayınca para yok biliyorsunuz. Ama bu videoyu ben Dubai'de bitirmeyeceğim. Dubai dışında bir yerden bitireceğiz. Onun için yatı gelene kadar videoyu devam ediyoruz. Aradan bir gün daha geçti. Şu an saat sabah 4. Bana yeni uçuş geldi arkadaşlar. Telefonu açıyorum. Havalimanı kodu var. Bravo Golf Whiskey BGW olarak. Lan diyorum burası neresi? Baktım Bağdat'mış. Aa diyorum biz Bağdat'a uçuyor muyuz? <laughs> Ondan sonra girdim uçağa baktım. Uçakta 40 yolcu falan var. Uçak bomboş. Yani yolcular da bilmiyor. <laughs> Bizim Bağdat'a uçtuğumuzu. Muhtemelen yeni eklenmiş yeni rota. Ama yatı değil tabii. Kısa bir de yani. Buradan gidiyoruz 2 saat geri dönüyoruz. Kuveyt'in biraz daha ilerisi. Onun için kamerayı götürmeyeceğim bile yani. Bir gideyim geleyim ben. Ondan sonra bekleyeceğiz gene yatı. Yatı gelince devam ederiz. Şimdilik ben kaçıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar saat 4 oldu. Aradan tam 12 saat geçmiş. Uçuş kısaydı. Yolcu da yoktu. Boş boş yaptık geldik. Kolaydı yani. Tam uçuştan indim arkadaşlar. Bir tane daha bildirim gelmiş. Yarın akşama da havalimanı nöbeti koymuşlar. Yani yarın akşam 8'den 12'ye kadar havalimanındayız. Bu ilk gittiğim Kuveyt uçuşuyla aynı nöbet. Saat olarak aynı. Bakalım bu sefer ne gelecek. Gene oraya gidince bir şey gelir mi gelmez mi diye açacağım. Kamerayı da alacağım. Artık orada görüşürüz. Arkadaşlar videoyu editliyordum. Yaklaşık bir 3 saat geçti. Bana gene Kuveyt geldi. <laughs> Artık bir daha yatı gelesiye kadar açmayacağım videoyu. <laughs> 10 gün mü oldu, 9 gün mü oldu? Her gün çekip duruyorum. Sizin de kafanız karıştı biliyorum yani. Bayağıdır çekiyoruz yani. Onun için ben bir gideyim. Dönünce artık, yatı gelince açacağım artık videoyu yani.
Çok fantastik durmuyor mu ya? <laughs> Arkadaşlar şu an Dubai'deyiz. İkinci Kuveyt uçuşun üstünden 2 gün geçti. Bakın şu arkamdaki benim binam. 40 katlı gökdelen. Tepesi falan görünmüyor. Yani çölde böyle sis bu kadar yoğun hiç görmedim ben. Normalde bir şey çekmeyecektim de bu fantastik olayı çekeyim şöyle bir çekeyim dedim. <laughs> Etrafa bak ya. Bu arada bu 2 günde bana hiç uçuş gelmedi. Evdeyim. Sakallardan gördüğünüz üzere. <laughs> Burası neresidir abi? <laughs> Burası arkadaşlar benim evime. Battık. <laughs> Benim evime 10 metre. Şurası benim ev. Görünmüyor tabii de. <laughs> Bu da işte böyle arkadaşlar Dubai doğa yürüyüşü. Şurası önüm var ya, apaçık çöl, böyle okyanus gibi dümdüz çöl. Hiçbir şey görünmüyor harbiden. Böyle bir şeyler, neyse. Uçuş gelince sizi tekrar bağlayacağım ben. Şurayı biraz böyle şey yapayım ben. Tadını çıkarayım. <laughs> 4, 8, 15, 16, 32. Aradan 3 gün daha geçti. 3 gündür uçuş yok. Bugün de bir havalimanı nöbeti geldi. Fakat bunun diğerlerinden farklı tarafı, yani diğer iki Kuveyt'e gittiğim havalimanı nöbeti de akşamdı. Bu seferki sabah nöbeti. Yani Kuveyt gelme ihtimali %0. Çünkü öyle bir uçuş yok. <laughs> Sadece gece var uçuş. Yani bakalım şöyle bir uzun bir uçuş gelirse gideceğiz. Artık videoyu bitireyim yani. 15 gün oldu sanırım. Neyse hadi bakalım. Hadi şöyle güzel bir uçuş. Hadi bir gezi. <laughs> Gidiyoruz bakalım. Saat 12'den 4'e kadar nöbet tutacağım. Öğlen 12, ikindi 4. Arkadaşlar saat oldu 4 çeyrek. Herhangi bir uçuş çıkmadı. Bu saatlerde zaten çok fazla uçuş olmuyor. Uçuşlar genelde gece ve sabah saatlerinde. Bugünü böyle olaysız atlatmış olduk. Şimdi eve gideceğiz. Ondan sonra bakalım yarın, yarından sonra ne olacak onları göreceğiz. Şu an yarın hala reserve. Yarından sonra reserve, yani yedekte görünüyorum. Bakalım uçuş gelecek mi? Uçuş gelirse tekrar bağlanacağız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar aradan 2 gün geçti. Gün 17 oldu. Böyle birkaç eksik var. Onları alayım diye dışarı çıkmıştım. Tam yoldayken bir tane bildirim geldi. Yarın gece uçuşa gidiyoruz. <laughs> Mükemmel. 14 saatlik uzun bir uçuş. Vallahi ilaç gibi oldu. Bu ay aç kalmayacağız. Şöyle gidelim, güzel bir yer görelim. Videoyu da orada bitiririz artık. Size sağa sola göstereyim biraz. Şu Dubai'den bir çıkalım. <laughs> Farklı bir iklime, farklı bir kıtaya gidiyoruz. Çok uzak bir yere gidiyoruz. Orada gidince görüşürüz artık.
Gün oldu 18 ve bu sefer bu valizin son kez başına geliyoruz. Arkadaşlar gideceğimiz yer günlük güneşlik 26 derece. Onun için bu kışlıkları çıkaracağım, yazlıkları koyacağım ve gittiğimiz ülke hiçbir şekilde dışarıdan gıda, herhangi bir yiyecek içecek kabul etmiyor. Onun için bu yulaf, 20 gün önce hazırladığımız yulaf <laughs> çıkarıyorum, bir işe yaramadı. <laughs> Şimdi bunların hepsini tekrar bir toparlayıp buradan sizlerle direkt 20 saat sonrasına gideceğimiz ülkeye varıyoruz. Orada devam edeceğiz. Gidiyoruz. Ve arkadaşlar gün 20. Bir ara gerçekten hiç gelmeyecek sandım. <laughs> Ben Pegasus'ta bile muhtemelen daha çok yatı yapıyordum yani. Şimdi acaba neredeyiz? İlk ipucu 14 saat uçtuk. Türkiye'den yaklaşık 17 saatlik bir uçuşa tekabül ediyor. İkinci ipucu, şöyle etrafa bakıyoruz. İnsanlar genelde ince giyinmiş. Ve şu an Kasım ayındayız. Yani böyle tropikale yaklaşık bir iklim de olabilir. Farklı bir mevsimde de olabiliriz. <laughs> Ve arkadaşlar üçüncü ipucu, bulunduğumuz bölgede tramvaylar ücretsiz. Biraz böyle mikro bir ipucu oldu ama alan gittikçe daralıyor. İpucu değil ama biraz da etraftaki insan tiplerinin göründüğü şöyle kalabalık bir istasyona geldim. <laughs> İpucu 4, bulunduğumuz şehrin okyanusa da kıyısı var arkadaşlar. <laughs> Ve arkadaşlar 5 numaralı ipucu, karşıdan karşıya geçeceğiz. Fakat trafik soldan değil sağdan akıyor. Yani bize göre tersten akıyor. Ve gördüğünüz üzere tabelaların hepsi İngilizce, yani İngilizce konuşulan bir ülkedeyiz. Bu son iki ipuçlu arkadaşlar. Net olarak ülke sayısını 2'ye düşürdüğünüzden eminim. O iki ülkeden bir tanesi ama hangisi? <laughs> Size şöyle bir de şehir manzarası göstereyim arkadaşlar. Tabii ki bu çektiğim vlog biraz tahminimden uzun sürünce kanala belli bir süre video gelmedi. Siz de hem YouTube'dan hem Instagram'dan abi neredesin, nasılsın, her şey yolunda mı gibi bir sürü yorum aldım. Gerçekten 10 numarasınız, kralsınız. Buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Bu kadar uzun süre bir daha söz vermiyorum ama çekmeye çalışıyorum yani. Ya bu kadar uzun süre ara vermeyi ben de istemiyorum. Çekeceğiz. Ülkeyi herkesin tahmin ettiğini düşünerek bir de bulunduğumuz şehir hakkında şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu şehir bu ülkenin ilk başkenti ve şu anda da ülkenin ikinci büyük şehri. Fakat şu anda başkent değil. Şu an sadece bulunduğu eyaletin başkenti.
Çekerken yanlışlıkla şehrin herhangi bir tabelasını falan çekmediysem gerçekten bilen olacak mı merak ediyorum. Bakalım yorumlarda göreceğiz. <laughs> Buraya 1,5 sene önce ilk geldiğimde demiştim. Şu an tekrar diyorum. Tam bir emekli memleketi. Havası güzel, yeşillik, insanı az, derdi yok, kaosu yok, bayağı ucuz. Tam böyle gelip <laughs> yatmalık. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bu arada benim 10 gün daha nöbet var. Bakalım nerelere çıkacak veya nereler çıkmayacak. Nöbet tamamen bitince de ay sonunda kaç yere uçtuk, kaç saat uçtuk, kaç gün off yaptık, dinlendik. Onların hepsini bir tek videoda toplarız. Artık hemen gideyim şu videoyu editleyeyim. Görüşmek üzere.